Altan bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Kanlı Kar'ın video dışındaki alan açma, işte toprak kazma işlemi, yani alan açma işlemini yapıyoruz. Bu video için 10-15 dakika süreleri yapacağım. Yani 10-15 dakikalık olacak. Bunlar da aynı gün içinde atılıyor bu arada. En son 4. ya da 5. bölümde kalmıştık. Şimdi bu kürek nereden geldi diyeceksiniz. Bu küreği ben size hemen bir göstereyim. Hocam kırılmazlığı 225, verimlilik de 225. Servet gibi gördüğünüz şeyi yok, sıfır. Yani herhangi bir kullanımda bize bir zarar ya da fazla bir etken vermeyecek. Bunun olayı sadece şu. Hemen göstereceğim. Bu. <laughs> Hani toprağı tek tek kırabilsin diye. Bunu balta ya da kazma için yapmayacağım. Sadece hani toprak kazabildiğimiz bu kürek için hani 15 dakikanın sadece bir tanesini şuraya vermeyelim ki. Hani atıyorum 5 dakikada boyunca şunları kazalım. Kalan 5 dakika içinde de alan açma işlemine verelim. Gördüğünüz gibi saniye içinde kaç stek belki de toprak toplayalım. Bakalım dur. Şöyle biraz daha toplayalım. 123, 123 toprak topladık. Yani bu alanları açmak için buna ihtiyacım var. Dediğim gibi sadece bunun için kullanacağım zaten. Baltalarda yine hani odun kasma bölümlerimizde, yani daha doğrusu video dışındaki odun kasma serilerimde hepsini genel olarak, yani genel olarak değil hepsini taş atıyorum. O zaman elimizde demir bir balta varsa ya da elmas balta varsa o. Yani bir eşyamızı yenilemediğimiz sürece herhangi bir şey olmayacak. Bu arada da normal bir Survivor serisine başlamayı düşünüyorum. O Age of History ile beraber atılacak tabii ki. Bir gün Age of History, bir gün Minecraft serisi. Atıyorum böyle aynı bir seri yaptık. Skylines ya da Kanlı Kar gibi bir seri yaptık. O zaman ikisi de durmaya geçecek. Yani onların sezon finali olacak. Bu 10 bölümlük ya da 15 bölümlük küçük serilerimiz olacak. Ama bu Age of History bitecek ya da işte kanalda artık olmayacak gibi anlam oluşturmasın sizde. Emin olun hepsi olacak. Sadece şu an hani günde 2 videoya daha geçmek istemiyorum. Çünkü o kadar steklemiş olduğum bir video yok. Siz videoları atıyorum 7 gün boyunca izliyorsanız ben o videoyu bir gün içerisinde çekebiliyorum. Yani ben 7 gün boyunca başka serileri çekebilmek için zaman ayırıyorum. Ya da planını yapıyorum ya da bir oluşturma aşamasına geçiyorum. Şimdi burayı düzleyelim ki önce be abi. Daha sonrasında o yukarıki kısmı da düzleriz. Oraya da atıyorum işte alışveriş mağazaları, yeni evler falan filan yaparız. Şu en son abi tarım işine bakacağım ya. Tarım işi bizim için önemli çünkü yemeğimiz kalmadı desem yeridir. Orman meyvelerini falan tüketiyoruz zaten. Yani orman meyvelerini çok fazla tüketmek istemiyorum. Bu olmuş mu? Olmuş. Güzel. Havuçları yemiyoruz. Havuçları sadece şöyle buraya koyuyoruz. Bunlardan olan bir şey yok. Bak gene geçtim sudan.
Acaba duvara yapışık geçince mi yok? O bug oldu herhalde orada. Güzel. Kaç tane tohum verdi? 4 tane. Çok iyi. Bu da olmuş. Olmuş muydu o? Olmuş. Tamam. Bu da olmuş. Bu da olmuş. Bu da olmuş. Güzel. Hiç yoktansa bir ekmeğimiz var. Tamam. Hatta 5 ekmeğimiz var. Bir tane daha olmuş olsaydı. Ha, olmuş. Çok iyi. Tarım işleriyle de uğraşalım. Hani bu tarz bölümlerde her gün atılacak. Yani her gün atılmayacak daha doğrusu. Atıyorum videonun dışında yapıyorsam böyle bir şeyi planladıysam kafamda. Hani o zaman atarım. Hem de biraz da planlarımızdan bahsedeceğimiz 15 dakikalık kısa bir video gibi düşünebilirsiniz bunu. Hani normalde 20 dakikalık video çekiyorum ya. 15 dakikasını da buna ayırıyorum. Videonun dışında yaptığım zaman ha işte bunu videonun dışında yaptın. İşte inanmıyorum. İşte WorldEdit komutlarını kullandın gibisinden bir olay oluşmaması açısından. Burada maden yok değil mi? Ha? Ben şaşırdım dedim. Ki buradaki ağaçları da alacağız zaten. Yavaş yavaş hani tüm her şeyi şurada bir düzleyelim ki kafamızda bir plan program oluşabilsin. Şimdi arkadaşlar şunu düşünüyorum. Biraz koloniden uzak bir yere bir <clears throat> şehir inşa edebiliriz. Koloniden uzak dediğim hani çok da yakınlarını inşa ediyoruz. Mesela farmı çok yakınına inşa ettik. Gibi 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 birçoğun şeyi çok yakınına inşa ettik. Demeye getirdiğim şey şu. Olabildiğince bunu uzak yerlere inşa edersek Mastiki ekibimiz geldiğinde ya da insan nüfusunu buraya taşıdığımız zaman daha geniş bir alana sahip olabiliriz. Hani böylelikle yeni dünya düzeninde kafamızda oluşturmuş oluruz. Bu seri bayağı bildiğin uzun gider abi. Hani bundan her ay atmayı düşünüyorum. Tabii ki yani save dosyalarını yedeklemiyorum. Çok tehditkar oluyor bu benim için ama olsun abi, ben gideyim de bir önce bir yemek yapayım kendime ya. Vallahi ben gideyim ilk önce bir yemek alayım kendime. Çünkü bunlar orman meyveleriyle olacak iş değil. Çünkü çok fazla koşuyoruz. Çok fazla efor sarf ediyoruz. Bir de hala zor modda biliyorsunuz ki. Adam akıllı bir yemek bulana kadar zor modda kalsın. Hatta hep her zaman da zor modda kalabilir. Hani bu çok şey değil. Daha iyi olur. Yani serinin bir anlamı olur. Çünkü atıyorum normal Survivor yaptığım zamanlarda bu zor modu çok fazla kullanmayacağız. Yine zombi var bir yerlerde. Şimdi ne yiyebiliriz, ne yiyebiliriz, ne yiyebiliriz? Pişmiş bir yemeğimiz var mı? Yok. Ama ekmeğimiz var. Ekmek olur. Şu ikisini şuraya bırakayım. Tohumu şuraya bırakayım. Burada herhangi bir şeyim yok. Ocakta bir yemeğimiz var mı? Ocakta da yemeğimiz yok. Harika. Hiç yoktansa hatta burada yiyelim böyle. Hiç yoktansa abi şunu kullanırız. Şuraya bunu koydum. Heh. Şimdi şurada bir orman meyvem vardı benim. Ne kadar varmış oradan orman meyvesi? Lan orman meyvesini nereye koydum ben? Kesin gözümün önünde bulamıyorum.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Daha sonrasında tabii ki moblarla savaştığımız bir bölümler de olacak. Hani bunlar için de özel bölüm yapar mıyım bilmiyorum ama onlara da bir özel bölüm ya da özel bir zaman dilimi ayırabiliriz. Şimdi abi düzensiz gidiyorum bu toprak kazma işinde. Ayrıcalıklı bir düzenim yok. Hani oradan ya da buradan gidebilirim. Sadece şu an olabildiğince hani gözüme çarpan, rahatsız edici ne varsa onları almaya çalışıyorum. Hatta şurayı da kazdıktan sonra gidelim biraz alan açalım. Şurada hala mob mu var ya? Ben o mobları almadım mı? Almış olmam lazım. Şu toprakları da alalım. Ne, oha 1000 toprağımız var şu an. Hatta 1200'e yaklaşmışız. Hatta 1200 olur olmaz. Şurayı kazarsak 1400 falan olur muhtemelen. Ama ondan önce şuraya gidelim bir genişletelim. Ya şunları 10 dakika da yapabilirim aslında. Bir sonraki seriyi 10 dakika yapabilirim. Hani çok da sıkmaması açısından. Atıyorum malzeme sıkıntımız vardı. Onlar için de ayrı bir bölüm yapacağım. Hani kum topladığımız, maden yaptığımız gibi gibi gibi. Yani günde bunlardan hani sadece bunlar için 3 bölüm atmayı düşünüyorum. Aynı gün içerisinde. Toprak, alan açma. Beraber zaten bu ikisi. Bir de ağaç toplama. Yani odun toplama şey atarız. 10 dakika 10 dakika. O da neredeyse hani toplamında bir bölüm ediyor zaten. Bazen biliyorsunuz 30 dakikayı da geçtiğimiz oluyor. İşte onlar da bir bölüm ettiği için onları da üçer üçer bölümlerde aynı gün içerisinde atarım. Tabii yaptıysam hani videonun dışında. Yoksa yapmadıysam bir önem arz etmez. Mesela bunu 5. bölümün hemen ardından atacağım. Ki bir anlam ifade edebilsin. Hafiften güneş de batıyor. Zaten buraya genişletmemiz bizim için çok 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 iyi oldu. Ki şey olabilsin diye. Evler yapabilelim diye. Havada çok kararmadan gitmek istiyorum ama dediğim gibi güneş tam batana kadar vaktimiz var. Güneş tam battıktan sonra dışarıda kalırsak nanay. Şunları abi şöyle halledelim de hiç yoktansa şu ev yapma işlemini artık 6. bölümde bir güzel asılabilelim. Yani bunu şimdi 6. bölümde de yapabilirdim. Ama gördüğünüz gibi şu an kaç dakika geçti bilmiyorum. Muhtemelen bir 6-7 dakika geçmiştir. Hani bu 6-7 dakikayı buna harcayacağım. Kalan 5 dakikalı da ev yapmayla uğraşmak yerine direkt bunu yapıyorum. Güneş ne alemde abi? Battı batıyor. Okey, hemen eve kaçalım. Şöyle şuraları da ayarlayalım. Oraya 5 blok toprak lazım. Şunları şuraya kapatayım da gideyim ya. İçimde kalmasın.
Ama hava karardı. Neyse tam daha gece olmadı. Tam gece daha olmadığı için da gece artık oldu sayılabilir. Şunları hemen eve götürelim. Sandığa koymayacağım bunları. Çünkü zaten direkt eve gideceğiz. Tarla için de hani ayrı bölümler yapmayı düşünüyorum. Tarla bakım işleri için. Hani tarla bakım işleri için değil. Ev yapmalar için ayrı bölüm yapmayacağım. Aynı bölüm içinde yapacağım ama evin dekorasyonlarını ya da yapmış olduğumuz tüccar dükkanlarının, yani tüccar dükkanları da alışveriş mağazalarının dükkanlarını, onları da ayrı bölümde 10 dakikalık bölümlerde yapmayı düşünüyorum. Ki bizim için daha kolay olabilsin. Atıyorum bir bölüm 15 bölüm sürüyorsa yan bölümleri neredeyse 10-15 bölüm, yani 30 bölümlük bir seri olacak bu. Tek bir sezonunda. Ki her şeyi rahatlıkla yapabilelim. Şimdi orayı bayağı bir genişletmiştik zaten. Değil mi? Bakıyorum. Evet, bayağı bir genişletmişiz. Ama neredeyse buraya sadece 4 tane ev girecek. Yok, aslında buraya kaç blok bıraktık? 2 blok buraya bıraktık. Yani neredeyse bir ev yapıyor. Şunu şurada bir kıralım da bize arıza çıkartmasın. Bir dahaki ağaç kesme bölümünde şuraları alayım ya. Yani bundan sonra bir ağaç kesme bölümü çekeceğim zaten. Hemen sonrasında. Şuraları bir halledelim. De rahat olsun içimiz. Yani ev işlemleri uzun süreceğini bildiğim için onlar için alan ve toprak kazma bölümlerini özellikle çekiyorum. Yoksa videonun dışında da yapabilirim ben. Benim için hiç sıkıntı yok. Hani bu bölümden sonra söylersiniz. <clears throat> İşte tamam, videonun dışında yapabilirsin. İşte izlerken keyif almıyorum bu şeyi gibisinden. O zaman çekmem ben de. Gerek duymam, gerek görmem. Ona göre bir plan falan filan yaparız. Gerekirse ben bunları çekmem. Bir bölüm, yani bir seri. Gene 15-20 bölüm idare eder bizi. Neden böyle bunları bir 10-15 bölüm yapıyorum diye soracak olursanız da onları da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki kanalımızda en çok yaygın olan içerik Age of History 2. Ama her ay boyunca, yani her gün boyunca Age of History 2 atmak da bir yerde bir sıkar adamı. Yani der mesela ben yeter artık sıkıldım diyebilirsin mesela izlerken. O yüzden bunları da ayrı bölümler olarak atıyorum ki hiç yoktansa kanalda bir ayrı bir içerik olsun ya da atıyorum kanal sıkıştı Age of History 2 çekmek istemiyorum diyelim. Yani yeni bir içerik bulmaktansa var olan içeriklerimizin ikinci sezonuna, üçüncü sezonuna ya da yeni bir yenilenmiş halini yapabiliriz. Balta için bunu yapmayacağımı söylemiştim. Çünkü yani balta işlemi tık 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 olacak. 10 dakikada bir envanter dolusu şey yapabiliriz. Yani o yüzden bunları yapmayacağım.
Hatta gidelim biraz toprak daha kazalım, ondan sonra videomuzun da serimizin, bölümümüzün de sonuna geliriz. Dur şunları alalım ya. Boşu boşuna ektim onları. Şurayı da kazayım. Ondan sonra bırakırım. Ne kadar toprağımız var şu an? 600. Tamam. Bu kadar toprak bize yeter de artar zaten. Şu kıtayı aldım, bana yeter. Tam burası da dümdüz olduğu için hani buraya da şehir kurabiliriz. Burayı da kullanıma açabiliriz. Hatta açalım ya. Kullanıma açmayalım burayı. Direkt açalım. Hatta buralara da ev yapalım. Yapacağım planlardan bahsedecektim. Onlardan zaten biraz daha bahsettim ama bu seri hakkındaki en önemli, önemli planlarımdan birisi şu. Lav için özel bir bölüm açacağım. Yani özel bir yer açacağım. Yer altında açmayı düşünüyorum onu da. Onu koloniden biraz daha uzak bir yere yapacağım ki hem şehirdeki insanların yani şehirde olacak insanları rahatsız etmesinler. Bu arada bir ekibim olmadığı için ve arkadaş grubum olmadığı için tek oynayacağım. Yani şehirdeki <laughs> insanlar dediğime bakmayın, onlar kurgusal yani roleplay tarzında olması açısından diyorum. Tek oynayacağım. Şimdi burada abi tek sıkıntımız maden olması lazım değil mi? Maden burada mıydı? Bakayım. Maden burada değil. Maden bir aşağı değil mi? Okey. Şimdi burayı bir kenarlardan düzleyelim. Şunu da şöyle açalım. Yani. Şu madende bir tık kapatacağım abi böyle. Buraya ayrı bir merdiven çekeriz. Şu an elimde merdiven olmadığı için. Lan oraya koymuyor mu ya? Cık, koymadı. Tamam, yapacak bir şey yok. Şuraya alayım bari. Şurası kötü duruyor. Şuraları alalım. Bu arada bunlar sadece ve sadece kazım, kürek yani. Sadece şeyde kullanılacak. Hani bu seviyelerde, normal seviyelerimizde gene taş küreklerimizi kullanacağız. Eğer gerekiyorsa. Hani bunlara özel olarak yaptım bunları. Ki serinin orijinal halinin tadı kaçmasın. 15 dakikamızda dolmuş zaten. Evet. İyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok bu tarz serilerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hani yap yapma gibisinden, işte sıkıcı ya da değil gibisinden. Onları belirtirseniz sevinirim. Ona göre biz de bir yaparız ya da yapmayız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanlı Kar serisinin devam etmesini istiyorsanız da yorumlarda bunu belirtmeyi ve beğenerek de göstermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.